Bir sabah uyanıyorsunuz. Dizlerinizde hafif bir sertlik, merdiven çıkarken hafif bir zorlanma, çaydanlığı kaldırırken fark ettiğiniz minicik bir ağrı. Yaşlılık işte deyip geçiyorsunuz. Ama bilmediğiniz bir şey var. Bu değişimlerin sebebi sadece zamanın geçmesi değil. Asıl suçlu, vücudunuzun sessizce kaybetmeye başladığı bir yapı taşı: kolajen. 60 yaşından sonra vücudumuzun kolajen üretimi ciddi şekilde azalıyor ve bu azalma sadece kırışıklıklara ya da cilt sarkmalarına yol açmıyor. Asıl tehlike eklemlerdeki kayıplarla kendini gösteriyor. Dizlerinizi, bileklerinizi, omuzlarınızı sessizce ele geçiren ağrılar, kireçlenmeler, esnekliğin kaybolması, hareketsizliğe mahkum eden o kısıtlılık hissi. İyi haber şu ki bu kader değil. Ve daha da önemlisi çözüm sanıldığından çok daha basit. Bugün sizinle market raflarında gözden kaçırdığınız ama vücudunuzun adeta yeniden yağlanmasını sağlayacak 7 kolajen zengini gıdayı paylaşacağım. Bunlar öyle yiyecekler ki çoğu kişi ya bilmez ya da değerini fark etmez. Oysa eklemlerinize adeta ikinci bir bahar yaşatabilirler. Yani 70'inizde hatta 90'ınızda bile hareketli kalmak mümkün. Ama hemen listeye geçmeyeceğiz. Çünkü önce şunu anlamanız gerekiyor. Takviye kapsülleriyle, kremle, iğneyle değil. Gerçek ve doğal besinlerle kolajeni geri kazanmak hem daha etkili hem de uzun vadede çok daha sürdürülebilir. Şimdi arkanıza yaslanın. Çünkü her bir gıdanın neden bu kadar güçlü olduğunu bilimsel açıklamalarıyla, pratik önerilerle ve işe yarayan detaylarla birlikte birazdan öğreneceksiniz. İlk sıradaki o şaşırtıcı gıda ise birçok kişinin burun kıvırdığı ama eklemler için adeta hazine değerinde bir çorbanın içinde gizli. Hazırsanız başlıyoruz. Bir tavuk ayağı çorbası. Belki de hayatınız boyunca bu çorbaya burnunuzu kıvırdınız. Ayak mı yenir diye düşündünüz. Fakat bugün bu fikriniz tamamen değişebilir. Çünkü tavuk ayağı çorbası eklemler için doğrudan iyileştirici etkiye sahip en güçlü doğal kolajen kaynaklarından biridir. Ve bu sadece geleneksel bilgilerle değil, modern bilimle de destekleniyor. İlk olarak şunu bilmelisiniz. Tavuk ayağı özellikle tip 2 kolajen açısından zengindir. Bu kolajen türü eklemlerdeki kıkırdak dokusunun temel yapı taşlarından biridir. Yani dizlerinizin rahat bükülmesini, merdivenleri kolayca çıkabilmenizi, hatta sabah yatağınızdan ağrısız kalkabilmenizi sağlayan şey doğrudan bu kolajen formudur. Zamanla vücut bu üretimi azalttığında kıkırdaklar incelemeye, aralarındaki sıvı azalınca da eklemler sürtünmeye başlar. İşte o sinir bozucu kütleme sesleri, hareket ederken gelen rahatsızlık hissi tam da bu yüzden ortaya çıkar.
Tavuk ayağı çorbası ise bu döngüyü tersine çevirebilecek nitelikte. Bu çorbanın gücü sadece kolajenden gelmiyor. İçerdiği glukozamin ve kondroitin gibi maddeler, batıda pahalı takviyelerle alınan bileşenlerdir ve eklem sıvısını artırarak hareket kabiliyetini doğrudan destekler. Ancak burada fark şu: doğal yoldan alındığında vücut bu bileşenleri daha kolay tanır, daha etkili şekilde kullanır. Özellikle diz ağrısı çekenler bu çorbayı düzenli içmeye başladıklarında birkaç hafta içinde fark edilir bir rahatlama yaşadıklarını sıkça belirtirler. Üstelik tavuk ayağı çorbası sadece eklemlere değil, cilde, bağırsaklara, bağışıklık sistemine de destek olur. Çünkü bu çorba aynı zamanda jelatin yönünden de zengindir. Jelatin, sindirim sisteminde koruyucu bir tabaka oluşturarak emilim kalitesini artırır. Ne yerseniz yiyin, emilmiyorsa bir faydası yoktur. İşte bu çorba yediklerinizin daha iyi kullanılmasına da zemin hazırlar. Peki bu çorbayı nasıl hazırlamalısınız? Sadece tavuk ayağı değil, yanında kemikli parçalarla birlikte uzun süre kısık ateşte kaynatmak çok önemlidir. En az 4-6 saat, tercihen daha fazla. Bu süreçte kemik iliği, kıkırdak, tendon gibi bölgelerden kolajen yavaş yavaş suya geçer. Suyu jölemsi kıvama geldiğinde doğru yapmışsınız demektir. İçine soğan, sarımsak, havuç gibi sebzeler ekleyerek lezzetini de artırabilirsiniz. Ben tavuk ayağı bulamam diyorsanız, marketlerde artık dondurulmuş ya da temizlenmiş şekilde satılan versiyonları da bulunuyor. Ve evet, ilk birkaç seferde farklı gelebilir ama vücudunuz bu değişimi fark ettiğinde siz de lezzetine değil etkisine odaklanacaksınız. Unutmayın, vücudunuz hala iyileşme kapasitesine sahip. Sadece doğru malzemeleri sunmanız yeterli. Tavuk ayağı çorbası da bu malzemelerin başında gelir. Ve bu sadece bir başlangıç. Şimdi sırada kemik iliğinden gelen güç var. Sığır iliği suyunun eklemleri nasıl yağ gibi akıttığını öğrenince çok şaşıracaksınız. Hazırsanız devam ediyoruz. 2 Sığır iliği suyu. Belki son yıllarda adını daha sık duydunuz. Belki de moda olmuş bir şifa deyip geçtiniz. Ama gerçek şu: sığır iliği suyu eklemlerini kaybetmek üzere olan bir vücudu adeta yeniden yağlar. Ve bu etkisi yüzeysel bir rahatlamadan ibaret değildir. Hücre seviyesinde dokuların onarımına kadar iner. İlik suyunun en büyük gücü içinde barındırdığı doğal kolajen, jelatin, glukozamin, kondroitin ve minerallerle gelir. Özellikle uzun saatler boyunca kemiklerin kısık ateşte kaynatılmasıyla elde edilen bu yoğun sıvı tam anlamıyla bir eklem iksiri gibidir. Ama sadece kolajen var diye düşünmeyin. Bu karışımdaki jelatin, eklemlerin arasındaki sıvının kalitesini artırır.
Bu sıvı tıpkı bir araba motorundaki yağ gibidir. Yeterli değilse sürtünme artar, ağrı başlar, hareket zorlaşır. Jelatin bu sıvının üretimini destekleyerek dizlerinizi, dirseklerinizi, kalçanızı adeta yeniden esnetir. Özellikle sabah kalkınca yaşanan o donukluk hissi zamanla fark edilir şekilde azalır. Üstelik sığır iliği suyunda bulunan prolin ve glisin gibi amino asitler sadece kıkırdakları değil, tendonları ve bağ dokularını da onarır. Bu da sadece ağrıyı azaltmakla kalmaz. Hareket ederken yaşanan kararsızlık hissini de ortadan kaldırır. Ayağınızı yere daha sağlam basarsınız. Merdiven çıkmak, uzun süre ayakta kalmak, hatta yolda yürümek bile yeniden güven verici bir hale gelir. Dahası var. Bu su sadece eklemlere değil, aynı zamanda bağırsak sağlığınıza da destek verir. Sağlıklı bir bağırsak besinlerin emilimini artırır. Ne kadar iyi beslenseniz de vücudunuz bunları sindiremiyorsa işe yaramaz. İlik suyu bağırsak duvarını koruyan jel yapısıyla bu döngüyü düzene sokar. Yani kolajen alırken aynı zamanda onu kullanabilme yeteneğinizi de artırır. Ancak en önemlisi belki de şu: bu gıda yaş aldıkça yavaşlayan rejenerasyon, yenilenme sürecini destekler. Hücrelerimiz her gün yenilenir ama yaşla birlikte bu süreç yavaşlar. Sığır iliği suyu bu süreci destekleyerek yaşlılığa teslim olmayan bir vücut inşa etmeye yardımcı olur. Peki bu suyu nasıl hazırlamalısınız? En temel tarif şudur. İlikli kemikleri tercihen dana diz kapağı, kuyruk sokumu veya kaval kemiği gibi bölgelerden seçin. Bir gece önceden sirke ile suda bekletin ki içindeki mineraller çözünmeye başlasın. Ardından 8 ila 24 saat arasında çok kısık ateşte kaynatın. Su miktarı azaldıkça üzerine sıcak su ekleyin. İçine defne yaprağı, tane karabiber, soğan, sarımsak gibi destekleyici malzemeler koyabilirsiniz. Elde ettiğiniz sıvı buzdolabında jölemsi bir hal alıyorsa doğru yoldasınız demektir. Her gün küçük bir fincan içmek bile haftalar içinde büyük değişim yaratabilir. Dilerseniz çorba olarak tüketin, dilerseniz yemeklerde kullanın. Hatta sabah aç karnına içilen ılık bir bardak bağırsakları da sakinleştirir. Bu basit görünen ama derin etkiler yaratan içeceği küçümsemeyin. Her gün düzenli olarak alındığında diz çökmek, bağdaş kurmak, yürüyüş yapmak gibi basit ama özgürleştirici hareketlerin yeniden mümkün hale geldiğini fark edeceksiniz. Şimdi sırada çoğu kişinin tabağın kenarına ittiği ama aslında cilt ve eklem sağlığı için gerçek bir mucize olan bir başka parça var. 3. Balık derisi. Çoğu zaman balık yerken derisini ayırırız. Yağlıdır, hoşuma gitmiyor der geçeriz. Oysa fark etmeden sofradan atıverdiğimiz o ince deri aslında bedenimizin yaşla birlikte kaybettiği en önemli yapı taşlarından birini barındırıyor. Tip 1 kolajen. Bu kolajen türü insan vücudunda en bol bulunan formdur.
Ve özellikle kemikler, eklemler, cilt ve bağ dokularının sağlığı için temel öneme sahiptir. Tip 1 kolajen, esnekliği, dayanıklılığı ve dokuların bir arada kalmasını sağlayan yapıştırıcı gibidir. Yaşlandıkça azaldığında vücutta dağılma başlar. Dizler zorlanır, bilekler ağrır, sırt sertleşir, cilt incelir. Oysa balık derisi bu süreci yavaşlatmakla kalmaz. Tersine çevirme potansiyeline de sahiptir. Özellikle soğuk su, deniz balıklarının derisi, örneğin somon, uskumru, ringa gibi, bu açıdan çok zengindir. Soğuk suda yaşayan balıklar derilerinde yüksek oranda kolajen lifleri ve elastin barındırır. Çünkü hareket kabiliyetlerini bu sayede korurlar. Bu da onları bizim için eşsiz bir kaynak haline getirir. Ama kolajen sadece içerikte değil, vücutta nasıl kullanıldığıyla da ilgilidir. Balık kolajeni diğer hayvansal kolajen türlerine göre daha küçük molekül yapısına sahiptir. Bu ne demek? Daha kolay sindirilir, bağırsaklardan daha hızlı emilir ve dokulara daha çabuk ulaşır. Yani sadece bol değil, aynı zamanda biyo yararlanımı yüksek bir kaynaktır. Peki balık derisini yediğinizde ne olur? Öncelikle kıkırdak dokuların su tutma kapasitesi artar. Bu da eklem içinde daha yumuşak hareket sağlar. Yani o rahatsız edici sürtünme hissi azalır. Ayrıca içerdiği omega 3 yağ asitleri eklem çevresindeki iltihaplanmayı azaltır. Bu sayede hem ağrılar hafifler hem de hareket açıklığı genişler. Özellikle sabahları yaşanan ilk adım ağrısı zamanla kaybolur. Ama sadece fiziksel faydası yok. Yapılan araştırmalar düzenli balık kolajeni tüketiminin uyku kalitesini artırdığını, hatta bazı bireylerde hafıza fonksiyonlarını desteklediğini gösteriyor. Çünkü kolajen üretimi sadece eklemlerle değil, hormonal dengeyle de doğrudan ilişkilidir. Peki balık derisi nasıl tüketilir? En basit haliyle balığı fırında ya da tavada pişirirken derisini çıkarmayın. İyi pişirildiğinde o deri gevrekleşir, lezzetli bir tabaka haline gelir. Özellikle zeytinyağı ile marine ettiğinizde sindirimi kolaylaşır ve ağızda da hoş bir tat bırakır. Dilerseniz balık kafalarıyla uzun süre kaynatarak balık kemik suyu da hazırlayabilirsiniz. Bu su hem kolajen hem de iyot, fosfor gibi eklem için önemli mineralleri içerir. Kokusu sizi rahatsız ediyorsa içine limon, defne yaprağı ve taze zencefil gibi aromatikleri ekleyerek hafifletebilirsiniz. Marketlerde balık kolajeni peptitleri şeklinde toz ürünler de bulunur. Ancak biz bu videoda doğalı savunuyoruz. Çünkü doğrudan balıktan alınan kolajen sadece kolajen değil, beraberinde gelen enzimler, amino asitler ve doğal yağlarla birlikte çalışır.
Vücut da bu komple yapıyı daha etkin kullanır. Sonuç olarak o incecik, sıklıkla çöpe giden balık derisi aslında yaşlı bir bedenin yeniden canlanması için güçlü bir anahtar olabilir. Yeter ki biz bu bilgiyi hatırlayalım ve tabaklarımızı bilinçle hazırlayalım. Sırada belki de en çok ihmal edilen ama eklem yapı taşlarını sıfırdan inşa edebilen bir mucize var. Ev yapımı kemik jölesi. 4. Ev yapımı kemik jölesi. Buzdolabınızı açtığınızda bir kasenin içinde titreyen, şeffaf jöle kıvamında bir maddeyle karşılaşırsanız onu asla küçümsemeyin. Çünkü bu jöle, yaşlandıkça yavaşlayan ve eksilen bir süreci yeniden canlandırabilir. Kolajen üretimini. Ev yapımı kemik jölesi, uzun süre kaynatılmış ilikli kemiklerden elde edilen, besin değeri olağanüstü yüksek bir sıvıdır. Ancak bu sıvının sihri soğudukça ortaya çıkar. Kaynama sonrası buzdolabında dinlendirilen kemik suyu jöle kıvamına geliyorsa işte o zaman tam anlamıyla yaşam iksiri halini almıştır. Peki bu jölede ne var? Öncelikle yüksek miktarda doğal kolajen bulunur. Bu kolajen, vücutta eklemlerin yumuşak, esnek ve dayanıklı kalmasını sağlayan başlıca yapı taşlarından biridir. Ama yalnızca kolajen değil, aynı zamanda jelatin, mineraller, özellikle kalsiyum, magnezyum, fosfor, amino asitler, glisin, prolin, arginin gibi çok değerli bileşenler içerir. Bu bileşenlerin her biri yaşlı bedende farklı noktalara dokunur. Örneğin jelatin, eklem boşluklarındaki sinovyal sıvının kalitesini artırarak dizlerinizin daha yumuşak hareket etmesini sağlar. Glisin, anti-inflamatuar etkisiyle eklemdeki mikroskobik iltihaplanmayı yatıştırır. Arginin ise kan dolaşımını hızlandırarak dokuların daha hızlı onarılmasına destek verir. Yani sadece ağrıyı azaltmaz, aynı zamanda kıkırdakların kendini yenilemesini teşvik eder. İşte bu yüzden kemik jölesi özellikle osteoartrit gibi yaşa bağlı eklem rahatsızlıklarının ilerlemesini durdurmak için son derece etkilidir. Yapılan bazı araştırmalarda düzenli olarak kemik jölesi tüketen bireylerde eklem ağrılarında gözle görülür azalma, hareket kabiliyetinde ise belirgin iyileşme gözlemlenmiştir. Üstelik bu sonuçlar yalnızca 4-6 haftalık düzenli kullanımda bile ortaya çıkabiliyor. Bir diğer önemli nokta da şudur. Bu jöle yalnızca eklemler için değil, aynı zamanda bağışıklık sistemi için de destekleyicidir. Çünkü kemik iliğinde bulunan kemik iliği, hücreleri vücuda bağışıklık kazandıran maddeler üretir. Ayrıca bağırsak duvarlarını onarıcı etkisi sayesinde ikinci beyin olan bağırsak sağlığını da korur. Peki bu jöleyi nasıl hazırlayacaksınız?
En iyi sonucu almak için organik ilikli kemikler tercih edin. Bu kemikleri dana, kuzu veya tavuk olabilir, bir gece önceden sirkeli suda bekleterek minerallerin açığa çıkmasını sağlayın. Ardından kemikleri soğan, sarımsak, defne yaprağı gibi malzemelerle birlikte 10 ila 24 saat arası kısık ateşte kaynatın. Ne kadar uzun süre kaynatılırsa o kadar zengin bir jöle elde edilir. Kaynama tamamlandıktan sonra süzüp buzdolabına alın. Soğuyunca jöleleşmişse başardınız demektir. Bu jöleyi her sabah ısıtarak içebilir, çorbalara katabilir ya da sebzelerle birlikte pişirebilirsiniz. Günlük bir fincan tüketmek vücudunuza yılların verdiği zararı adım adım geri aldırabilir. Kısacası evde yapacağınız bu basit ama etkili karışım sayesinde sadece eklem ağrılarınızı hafifletmekle kalmaz, aynı zamanda vücudunuzun yapı taşlarını yeniden inşa etmeye başlarsınız. Ve şimdi sırada neredeyse herkesin tükettiği ama pek az kişinin değerini bildiği bir parça var. Kıkırdaklı etler. Tavuk boynu, gerdan gibi sıradan görünen parçalar aslında eklemler için mucizevi etkilere sahip olabilir. 5. Kıkırdaklı etler. Belki çocukken anneniz tavuk boynu pişirdiğinde burun kıvırmıştınız. Gerdanı, paçayı ya da kemikli parçaları tabağın köşesine itmiştiniz. Oysa şimdi yaş ilerledikçe dizlerinizden gelen çıtırtılar, merdiven çıkarken bacaklarınızdaki güvensizlik hissi size sessizce şunu fısıldıyor olabilir. O kıkırdaklara ihtiyacın var. Kıkırdaklı etler doğanın bizlere sunduğu en doğrudan kolajen kaynaklarından biridir. Özellikle tip 2 kolajen açısından zengindirler ki bu da eklem kıkırdağının temel yapı taşıdır. Tip 2 kolajen, eklem yüzeylerinin esnek ve kaygan kalmasını sağlar. Bu sayede sürtünme azalır, ağrılar hafifler, hareket açıklığı artar. Tavuk boynu, gerdan, hatta kuzu incik gibi parçalar kıkırdak, bağ dokusu ve tendon içerdiğinden hem kolajen hem de glukozamin ve kondroitin sülfat gibi eklem destekleyici maddelerle doludur. Bu maddeler eczanelerde pahalı takviyelerin içinde satılır ama doğrudan etle alındığında çok daha kolay emilir ve vücut tarafından daha etkin kullanılır. Ve bu sadece besin değeriyle ilgili değil. Kıkırdaklı etler aynı zamanda eklem sıvısının üretimini destekleyen etkiler taşır. Eklem sıvısı, dizlerinizin rahat hareket etmesini sağlayan o yumuşak yastıklayıcı sıvıdır. Yaşlandıkça azalır ve yerine konmazsa her adımda kemik kemikle temas edercesine ağrı hissedersiniz. İşte kıkırdaklı etler bu sıvının yeniden üretilebilmesi için vücuda gereken yapı taşlarını sunar. Ayrıca bu etlerdeki bağ dokusu sadece eklemleri değil, omurga çevresindeki diskleri, omuz kapsülünü, hatta çene eklemini bile destekler. Yani bu parçaları yediğinizde sadece dizlerinizi değil, tüm iskelet sisteminizi beslemiş olursunuz. Bir diğer önemli yönü ise sindirime olan katkısıdır. Bağ dokusu açısından zengin bu etler, mide ve bağırsaklarda koruyucu bir tabaka oluşturarak sindirimi kolaylaştırır. Bu da yaşlı bireylerde yaygın olan mide hassasiyetlerinin azalmasına yardımcı olur.
Üstelik içerdiği prolin ve glisin gibi amino asitler karaciğerin detoks kapasitesini de destekler. Peki bu etleri nasıl tüketmelisiniz? En etkili yöntem düdüklü tencerede veya uzun süre kısık ateşte pişirmek. Tavuk boynu çorbası, kuzu gerdan haşlaması, ilikli kemikli sebze yemekleri. Bu tarifler sadece nostalji değil, aynı zamanda kolajeni tabaktan eklemlere taşıyan en etkili köprülerdir. Etin suyunu mutlaka tüketin çünkü kolajenin büyük kısmı orada çözünür. Yemek sonrası tabakta kalan jel kıvamındaki sıvı işte tam da bu yüzden altın kadar değerlidir. Hazır yemekler tüketmeye alışmış birçok kişi bu tür parçalardan uzak durur. Ama şunu unutmayın. Basit görünen bu parçalar sizi yıllar boyunca hareketli tutabilecek kadar güçlüdür. Bazen genç kalmak modern takviyelerde değil, geçmişin sofralarında gizlidir. Ve şimdi belki kulağa biraz daha sıra dışı gelebilecek ama içeriğiyle sizi gerçekten şaşırtacak bir gıda var. Yumuşak bağ dokular. Yani sakatat. Özellikle yanak, dil, hatta ciğerin kenar dokuları. Bunlar sadece lezzet değil, kolajen deposudur. 6. Yumuşak bağ doku yani sakatat. Bugünün modern mutfağında adeta unutulmuş bir dünya var. Sakatatlar. Yüzyıllar boyunca sofraların baş tacı olan bu organ etleri günümüzde tercih edilmeyen ya da fazla ağır bulunarak dışlanıyor. Oysa yaş ilerledikçe dizlerden gelen acılar, beldeki kısıtlılık, bileklerdeki güçsüzlük baş gösterdiğinde sakatatlar adeta doğal birer onarıcı gibi yeniden akla gelmeli. Çünkü sakatatlar özellikle de yumuşak bağ dokularını içeren parçalar, dil, yanak, uykuluk, hatta ciğerin çevresindeki bağ doku bölgeleri, biyoaktif kolajen, elastin, hyaluronik asit, glisin ve prolin gibi eklem sağlığını doğrudan destekleyen moleküllerle doludur. Ve bu maddeler yalnızca ağrıyı azaltmakla kalmaz. Kıkırdağın yeniden yapılandırılmasına da doğrudan katkı sağlar. En çarpıcı olan da şudur. Bu dokular sadece kolajen içermez. Aynı zamanda kolajen sentezini tetikleyen kofaktörlerle de birlikte gelirler. Örneğin dil ve yanak gibi parçalar B12 vitamini ve demir bakımından zengindir. Bu da kasların oksijenlenmesini ve dokuların onarım kapasitesini artırır. Yani bu etleri tükettiğinizde sadece malzemeyi değil, aynı zamanda o malzemenin işlenmesini sağlayan işçileri de vücuda almış olursunuz. Bazı araştırmalar sakatatların içeriğindeki glisin, amino asidinin yaşa bağlı kronik inflamasyonu azalttığını ve böylece eklemlerdeki hassasiyetin hafiflediğini göstermektedir. Glisin aynı zamanda sinir sistemine yatıştırıcı etki yaparak özellikle gece ağrıları çeken bireylerde daha kaliteli uyku sağlar. Ve unutmamak gerekir ki iyi bir uyku iyileşmenin en güçlü zeminidir. Peki bu sakatatları nasıl tüketmelisiniz?
İlk olarak temiz kaynaklardan, tercihen organik veya merada yetişmiş hayvanlardan alınmış sakatatları tercih etmelisiniz. Bu tür etler toksin birikimi riski daha düşük olduğu için daha güvenlidir. Sakatatları haşlayarak, fırınlayarak ya da sebzelerle birlikte kavurarak pişirebilirsiniz. Örneğin dana yanak eti uzun süre pişirildiğinde ipeksi bir dokuya kavuşur. Uykuluk, yumuşak yapısı sayesinde sindirimi kolay ve kolajen açısından oldukça zengindir. Dil, yoğun bağ dokusu içerdiği için hem lezzetli hem de eklem onarımına destek verir. İç yağı ya da kemik iliği ile birlikte pişirilirse, bu organ etlerinden elde edilen kolajen vücut tarafından daha verimli kullanılır. Ayrıca sarımsak, zerdeçal ve karabiber gibi anti-inflamatuar baharatlarla zenginleştirildiğinde hem lezzet hem fayda katlanır. Birçok kişi sakatatı ağır gelir, kokar diye reddeder. Oysa doğru pişirme teknikleriyle bu sorunlar kolaylıkla aşılır. Ön haşlama, sirkeyle marine etme, defne yaprağı gibi doğal aromalarla pişirme gibi yöntemler hem kokuyu azaltır hem de lezzeti artırır. Sonuç olarak sakatatlar, eklemleri desteklemek isteyen yaşlı bireyler için yalnızca bir seçenek değil, potansiyel bir dönüşüm aracıdır. Üstelik bu destek yalnızca fiziksel değil, zihinsel netlik, bağışıklık dengesi ve sindirim sağlığına kadar uzanır. Ve şimdi geldik listemizin sonuna. Ama son olması etkisinin az olduğu anlamına gelmiyor. Sıradaki gıda hem en ulaşılabilir hem en esnek kullanıma sahip hem de adeta bir kolajen konsantresi. Jelatin. 7. Toz veya yaprak jelatin. Toz halinde satılır. Sessizdir, kokusuzdur, renksizdir. Tatlılara kıvam vermek için kullanılır genellikle. Ama çok az kişi bu sessiz tozun aslında yaşla birlikte zayıflayan kemikler, ağrıyan eklemler ve kırışan ciltler üzerinde ne denli güçlü bir etkisi olduğunu bilir. Jelatin, farkında olmadan sofralarımıza giren ama doğru kullanıldığında gerçek bir onarım aracı olabilecek bir besindir. Jelatin aslında kolajenin işlenmiş halidir. Özellikle hayvanların kemik, kıkırdak ve bağ dokularından elde edilir. Yani doğal kolajenin daha konsantre, daha sindirilebilir ve daha pratik formudur. Bu da onu özellikle yaşlı bireyler için çok değerli kılar. Çünkü yaşlandıkça hem kolajen üretimimiz azalır hem de onu sindirme ve kullanma yetimiz zayıflar. Jelatin burada devreye girer. Hazır, ulaşılabilir, kolay emilebilir bir kolajen kaynağı olarak. Peki ne işe yarar? Öncelikle eklem kıkırdaklarının yeniden yapılanmasına katkı sağlar. Jelatin, eklem boşluklarındaki sinovyal sıvının kalitesini artırır. Bu sıvı, eklem yüzeylerinin birbiriyle rahatça temas etmesini Sürtünmeden doğan ağrıların azalmasını sağlar. Jelatin düzenli kullanıldığında özellikle sabah sertliği yaşayan yaşlı bireylerde hareket kabiliyetinin ciddi şekilde arttığı gözlenmiştir. İçeriğindeki prolin ve glisin sadece eklem sağlığı için değil, bağ dokularının bütünlüğü, omurga diskleri, omuz kapsülleri ve hatta cilt elastikiyeti için de büyük önem taşır. Yani dizinizi güçlendirirken aynı zamanda yüzünüzdeki çizgileri de hafifletebilir. Bu kulaktan dolma bir iddia değil. Son yıllarda yapılan bazı klinik araştırmalarda düzenli jelatin kullanımının cilt elastikiyetinde ve eklem ağrısında istatistiksel olarak anlamlı iyileşmeler sağladığı gösterilmiştir. Jelatin ayrıca bağırsak sağlığı için de destekleyicidir. Özellikle sızdıran bağırsak sendromu gibi sorunları olan bireylerde bağırsak duvarlarını onarıcı etkisiyle sindirimi düzenler, bağışıklık sistemini sakinleştirir. Bu yaşla birlikte artan otoimmün rahatsızlıklara karşı da koruyucu olabilir. Peki nasıl kullanılır? En kolay yöntem toz jelatini sabahları ılık su veya kemik suyuna karıştırarak içmektir. Şekersiz meyve püreleriyle jel kıvamında sağlıklı tatlılar yapabilirsiniz. Çorbalarınıza, yoğurdunuza ya da sabah kahvenize bile ekleyebilirsiniz. Yaprak jelatini ise bir süre suda bekletip erittikten sonra yemeklere ya da içeceklere karıştırabilirsiniz. Burada dikkat edilmesi gereken en önemli nokta, şekerli ve katkı maddeli jelatinli hazır ürünlerden kaçınmak. Jelatin alıyorum diye jöle dolu tatlılar tüketmek eklemlere faydadan çok zarar getirebilir. Doğal, katkısız, tercihen sığır veya balık kaynaklı jelatinleri tercih edin. Jelatin tıpkı diğer kolajen kaynakları gibi tek seferlik değil, düzenli kullanımda fayda gösterir. Günlük 7-10 gram civarında kullanım birkaç hafta içinde dizlerdeki sertliği ve genel hareket kabiliyetini olumlu etkileyebilir. Sonuç olarak bu sessiz, renksiz, tatsız toz, yaşlı bir bedende esnekliğin, dayanıklılığın ve yeniden inşa sürecinin güçlü bir ortağı olabilir. Elinizin altında, çantanızda, mutfağınızda kolayca yer verebileceğiniz bu destek sayesinde yaşla gelen kısıtlamaları büyük ölçüde hafifletmeniz mümkün. Ve şimdi geldik. Artık hepsini öğrendiniz. Ama bir konuda daha konuşmamız gerek. Tüm bu bilgiler ne kadar değerli olursa olsun onları uygulamaya geçirmezsek hiçbir işe yaramazlar. Kapanış bölümünde bu yolculuğun nasıl alışkanlığa dönüşebileceğini ve küçük adımlarla büyük farklar yaratmanın ne kadar mümkün olduğunu konuşacağız. Şimdi bir düşün, bu videoda anlattığımız her şey aslında vücudunun içinde hala uyanmayı bekleyen bir güce hitap ediyor. Kemiklerin biraz daha güçlü olabilir. Dizlerin yeniden eğilip kalkabilir. Sabah yataktan kalkarken hissettiğin o zorlanma, günün sonunda gelen yorgunluk.
Hepsi kader değil. Ama şunu da bilmelisin. Bu dönüşüm yalnızca bilmekle olmaz. Bilgiyi uygulamaya dönüştürmek gerekir. Ve bu noktada her şey küçük bir adımla başlar. Belki bu hafta sadece bir tencere ilik suyu hazırlayacaksın. Belki markette bu kez balık alırken derisini ayırmayacaksın. Ya da ilk defa tavuk boynunu deneyeceksin. İşte o an senin bedenin bunu fark edecek. Çünkü vücut verdiğin özeni hisseder. Onu onarmak için attığın her adım yılların yıpratıcı etkisine karşı atılmış bir cevaptır. Ve unutma, yaş almak doğaldır ama ağrılı yaşamak kader değildir. Eklemlerini beslemek, hareketini korumak, özgürlüğünü sürdürmek hala senin elinde. İster 60'ında ol, ister 80'inde. Vücudun ona verdiğin şefkate cevap verir. Bu videoda anlattıklarımızı hayatına küçük küçük yerleştir. Birini bile düzenli uygulasan farkı hissedeceksin. Hepsini birden alışkanlığa dönüştürdüğünde ise o zaman belki sen bile şaşıracaksın. Bu kadar kolay mıydı diye. Eğer bu video senin için değerliyse bir başkasının hayatını da değiştirebilir. Paylaşmayı unutma. Ve senin de eklem sağlığını desteklemek için uyguladığın farklı yöntemler varsa yorumlara yaz. Belki bir sonraki videoda senin önerin de yer alır. Kendine iyi bak. Unutma, gerçek sağlık her gün atılan küçük ama bilinçli adımlarla inşa edilir. Altın Yıllar kanalımıza abone olmayı lütfen unutma. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.